Evet, merhaba gençler. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Hemen tam sayılarla ilgili konu değerlendirme testi çözüyoruz. Birinci sorudan başlıyorum. Dediğim gibi ilk önce ama siz çözün, tamam mı? Siz çözdükten sonra cevabına bakın. Doğru mu yanlış mı? Nerede nereye anlamadınız? O şekilde sizin için daha iyi kavramış olursunuz konuyu. O yüzden ilk önce ben çözeyim, sonra siz çözün. Siz de kontrol edin. Evet, ilk sorumuz. Eksi 17 artı eksi 9 işleminin sonucu kaçtır? Evet, bu işlemlerde ne yapıyorduk? Hemen parantezden kurtarıyordum ben işlemlerimi. Eksi 17, bakın artı eksi görünce ne oluyordu? Eksi oluyordu. Eksi 9. O da ne yapar? Eksi 26 yapar. Neden? Çünkü işaretlerim aynı olduğu zaman ne yapıyordum? Toplama işlemi yapıyordum. Toplama işleminde ne yapıyorduk? İşarete. Bak, ikisinin işareti de ne? Eksi. İkisinin işareti de eksi olduğu için ben buraya eksi işaretini koyuyorum. Evet. 40 artı eksi görünce eksi oluyordu. Eksi 11. Bakın bunun önünde hiçbir işaret yok. O zaman bu sayımın işareti nedir? Artıdır. İşaretlerim zıt olduğu için çıkarma işlemi yapacağım. 40'tan 11 çıkarsa 29 kalır. İşaretim ne olur peki? Mutlak değerce büyük olan sayının işaretini koyuyorduk. 40'ın işareti pozitif olduğu için artı koyuyorum. 12 eksi eksiyi görünce ne oluyordu? Artı oluyordu. Evet. 12'nin işareti ne peki? Artı. 12 artı 3 ne yapar? 15 yapar. Niye topladım? İşaretlerim aynı olduğu için topladım. Eksi 4 eksi artı 3. Hemen parantezden kurtarıyorum toplama ve çıkarma işlemlerinde. Eksi 4 eksi artıyı görünce eksi oluyordu. Eksi 3. İşaretlerim aynı olduğu için topluyorum. 7 yaptı. İşaretim ikisi de eksi olduğu için eksi yaptı. Eksi 6 eksi 4. Bakın bunlarda hiç parantez yok değil mi? Hiçbir parantez yok. Hemen direkt işlemi yapabilirim. İkisinin de işareti ne? Aynı. İkisinin de işareti aynı olduğu için topluyorum. 10 ama nasıl 10? Eksi 10. Değil mi? Burada hiç işaretlemedik. Şunları ben şu şekilde işaretleyeyim. Daha sonra kontrol edersiniz. Evet, 6. sorumuza geçelim. Hemen bunları parantezden kurtarıyorum. 14. Eksi artıyı görünce ne oluyordu? Eksi oluyordu dediğinizi duyuyorum şu anda. Eksi 3. Artı eksiyi görünce ne oluyordu? Eksi oluyordu. Eksi 7.
Hemen burada ikili ikili işlemler yapalım. 14 eksi 3 ne yapar? Biri artı, biri eksi. O yüzden çıkaracağım. 14'ten 3 çıkarsa 11 yapar. Bakın burada eksi kaldı. Eksi 7. 11'in işareti ne? Önünde hiçbir işaret olmadığı için artıdır. Zıt işaretli olduğu için ben bunları ne yapacağım? Çıkaracağım. 11'den 7 çıkarsa ne kalır? 4 kalır. İşaretim ne? Büyük olanın işareti artı olduğu için artı 4. Hemen şunları parantezden kurtaralım. 19. Bakın köşeli parantezler ayrı. Köşeli parantezleri mutlaka içeride yapalım işlemlerimizi. Eksi eksiyi görünce ne oluyordu? Artı oluyordu. Eksi 21. Eksi artıyı görünce eksi oluyordu. 13. 19. 4 daha ne yapar? 23 yapar. Eksi 21'den 13'ü çıkaracağım. Neden? 21 önünde artı var. İşareti artı. Zıt işaretli olduğu için ben bunlarda çıkarma işlemi yapıyordum. 21'den 13 çıkarsa ne kalır? 8 kalır. Peki nasıl 8? Artı 8. Neden? Çünkü mutlak değerce büyük olan sayımın işaretine bakıyordum. Evet, bunları da parantezden kurtaralım. 23 eksi, bakın bunun önünde ne var? Artı var değil mi? Eksi artıyı görünce eksi oluyordu. Evet, 23'ten 8'i çıkaracağım. Neden? Çünkü bunun önünde artı var. Zıt işaretli olduğu için çıkarma işlemi yapıyorum. Buradan ne kalır? 15 kalır. Nasıl 15? Artı 15. Büyük olan sayımın işaretini alıyorum. Zıt işaretli olduğu içinse çıkarma işlemi yapıyorum. 6. Bakın eksi eksi görünce ne oluyordu? Artı oluyordu. Artı 4. Eksi artıyı görünce eksi oluyordu. Eksi 3. Eksi 12. Burada yine çift işlemler yapabiliriz. Bu ne yapar? 10 yapar. Hemen devam ediyorum. İsterseniz şunları ikisini toplayalım. Neden? Çünkü bunun önünde ne var? Eksi var. Bunun önünde ne var? Eksi işareti var. İki tane aynı işaretli olduğu için ben toplama işlemi yapacağım. 12, 3 daha 15 yapar. İşaretim ne peki? Eksi 15. Neden? Çünkü ikisinin de işareti eksi. Evet. Buradan bakalım. Onun önünde ne var? Artı var. Hiçbir işaret olmadığı zaman artıydı. Zıt işaretli olduğu için çıkaracağım. Ne yaptı? 5 yaptı. İşaretim ne olacak ama? Eksi 5. Mutlak değerce büyük olan sayımın işaretini kullanacağım.
Şu sorumuza bakalım. Köşeli parantez 10. Artı eksi görünce eksi 10 eksi 3 eksi. Bakın burada eksi 4 var. Artı eksi görünce eksi oluyordu. Eksi 9. Hemen parantez içerisindeki işlemleri yapalım. Bakın zıt işaretli bunlar. O yüzden çıkaracağım. 10 eksi 3 7 yaptı. Şuraya bakın. İşaretler aynı olduğu için toplayacağım. 9 4 daha 13 yapar. Nasıl 13 ama? Eksi 13 değil mi? Eksi, eksi 13. Bakın parantez içindeki işaretleri hiçbir zaman kaçırmayın. Daha sonra bakın buradaki işlem toplama işlemine dönüyor çünkü. 7 eksi eksiyi görünce ne oldu? Artı oldu. Ben bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Neden? Çünkü 7'nin önünde hiçbir işaret olmadığı için artı 7. Aynı olan işaretleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. 13 7 daha ne yapar? 20 yapar. Cevabımız 20. Şuradaki diğer soruların da cevaplarını işaretleyelim. Daha sonra ben unutuyorum çözerken. Evet, tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemi böyle. Soru çözmeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi siz mutlaka bu soruları kendiniz çözün önce. Eğer kendiniz çözemezseniz videoyu devam ettirin. Kendiniz çözdükten sonra da mutlaka cevabına bakıp kontrol edin. Evet, diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.